Bahadır nerede?
Ben Samsun'a geliyorum.
Büyükşehir Belediye'mize bir proje sunmuştuk. Atıl, şu andaki atıl arazilerin istihdama dönüşebilmesi için bir çaba sarf ettik. Sağ olsunlar çok ilgi duydu. Bize bir arazi şey yaptılar. Orada da Lisyantus'la başlayalım dedik. Çeşitlerini artıracağız tabii. Lisyantus vazgeçilmez olacak. Çiçek, zaten gül sektörünün içindeydik. 2-3 kalem daha kesme çiçek eklentisi yapacağız. Bu seneki sezonumuz ilk yılımız olmasına rağmen çok güzel, başarılı bir sezon geçiriyoruz. İstiyoruz ki Ordu'da başka bir sektör daha, yani süs bitkisi sektörü de girmiş olsun. Kesinlikle istihdamda çok büyük bir faydası olacaktır. Zevkli, güzel ve kazançlı, çeşitliliği artırıp çevre, ilçe ve illerden buraya çiçekçi arkadaşların gelmesini sağlayaraktan küçük çaplı bir iç turizm bile katkımız olabilecek konumda. Büyükşehir'deki bütün katkısı bulunan arkadaşlara, başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben Samsun'a geliyorum.
Bunlar.